Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fiyatlarıyla ses getirecek olan Arkana'yı inceleyeceğiz. İlk kez iki bin on sekiz yılının Ağustos ayında bir otomobil fuarında karşımıza çıkan Renault Arkana, iki yıldır Rusya pazarına satılıyordu. Artık Avrupa'da da var olacak. altı bin ön siparişe ulaşan Arkana'nın fiyatına ise videonun ilerleyen kısımlarında yer vereceğim. Öncelikle alevlenen Coupe S U V pazarında B M W X altı ile başlayan, Mercedes G L E Coupe ile devam eden ve Lamborghini Urus'un da dahil olduğu sınıfta oldukça dikkat çekici ve göze hitap eden tasarımlarla karşımıza çıkıyor. Renault Arkana ise bu gruba dahil olmuş durumda. üç paket ile sunulacak olan Arkana, R S Line paketi ile efsanevi bir görünüme sahip olmuş. Ön yüzden bakacak olursak Renault'un Megane'la başlattığı far tasarımına yer verilmiş durumda. Tampon ise görmeye alıştığımız klasik bir R S tamponu ve kaslı kaputta gözden kaçmıyor. Yan tarafta ise benim en çok dikkatimi çeken şey arka çamurluklarda olan şişkinlikler. Arabanın heybetli ve iri durmasını sağlamış. Arka tarafı geçecek olursak yine Megane'la başlayan bir stop tasarımı bizi karşılıyor. Gece, gece yolda gördüğümüz anda Megane dediğimiz stop farları Arkana'ya da entegre edilmiş durumda. Altta ise şık bir difüzöre yer verilmiş durumda. Yeni Renault Arkana'nın iç mekanı da hem ferahlık hem de yük hacmi açısından aileleri hedefliyor. İki ekranı sayesinde kategorisindeki en büyük ekranlardan birine sahip olan Arkana, kalite ve konforu ön plana çıkaran yüksek teknolojili bir sürüş kabinine sahip. Eleştireceğim tek şey ise konsolun bu kadar aşağıda olması. Arkana'da tercih edilen donanım seviyesine bağlı olarak boyutları dört, yedi ve on inç arasında değişen dijital gösterge ekranı bulunuyor. Konsolun merkezinde ise yedi inç veya dokuz nokta üç inç olarak tercih edilen EasyLink dokunmatik ekrana sahip. Söz konusu sistemde Android Auto ve Apple CarPlay desteği bulunuyor.
Bunların yanı sıra Arkana'ya seviye iki otonom sürüş yeteneği kazandıran otoyol ve trafik sıkışıklığı yardımcısı, aktif acil durum freni, kör nokta uyarısı, şerit takip sistemi ve şeritten ayrılma uyarısı, üç yüz altmış derece kamera gibi sistemler de bulunuyor.
Sürüş yardımcı
Arkana'nın bagaj hacmi ise normal şartlarda beş yüz sekiz litre. Koltukların yatırılmasıyla birlikte bin üç yüz otuz litrenin biraz üzerinde bagaj hacmine sahip oluyor. Koltuklar ise ikiye bir düzeninde yatıyor. Arkana'nın Euro N C A P'ten beş yıldız aldığını da söylemeden geçmeyelim. Motor ve şanzımana geçmeden önce sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Arkana bu pazarda sadece hibrit sistemle tercih edilebilecek. E-Tech Hibrit adı verilen sistemde doksan bir beygirlik bir nokta altı litre dört silindirli benzinli ünite iki elektrikli motoruyla birlikte çalışıyor olacak. Bu motorlar ise kırk sekiz beygirlik bir e-motor ve yirmi beygirlik entegre marş jeneratörü olarak çalışacak. Böylece yüz kırk beş beygir güç üreten ünite, Renault'un açıklamasına göre şehir içi sürüşlerde yüzde seksene kadar saf elektrik modunda çalışabilecek şekilde tasarlanmış. Arkana mikro hibrit olarak adlandırılan iki seçeneğe daha sahip. yüz kırk beygirlik E-Tech hibrit sistem ile birlikte on iki watt hafif hibrit desteğine sahip olan Arkana, bir nokta üç T C E motorunun yüz kırk ve yüz altmış beygirlik hafif hibrit versiyonları E D C çift kavramalı otomatik şanzımanla kombine edilmiş durumda. Fiyatlara gelecek olursak Arkana T C E yüz kırk E D C Zen vergiler dahil Almanya satış fiyatı yirmi yedi bin sekiz yüz elli euro olarak açıklandı.
T C
yüz kırk E D C Intense otuz bin euro, T C E yüz kırk E D C R S Line otuz iki bin altı yüz euro, E-Tech yüz kırk beş hibrit versiyon Intense donanım paketi ile otuz iki bin beş yüz euroya satılıyor. Peki ya siz fiyatlarını nasıl buldunuz ve Arkana'yı tercih eder misiniz? Yorumlarda belirterek merakımı giderebilirsiniz. Kanalımdaki videoları izleyenlerin yüzde doksan sekizi abone olmadan izliyor. Abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.